Tüm Emekliler Derneği Elazığ Şubesi'nin sekizinci olan Genel Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Genel Kurulda Mehmet Kayabaş yeniden başkan seçildi. Tüm Emekliler Derneği Elazığ Şubesi'nin sekizinci olan kongresi yapıldı. Tek listeyle gidilen genel kurulda Mehmet Kayabaş yeniden başkanlığa seçildi. Delege seçimlerinin ardından gerçekleşen genel kurul, divan kurulunun seçilmesiyle başladı. Tüm Emekliler Derneği Genel Başkanı Satılmış Çalışkan, emeklilerin yaşadıkları sorunlardan bahsetti.
Parlamentodan taleplerimiz ekonomide önce piyasaya hakim olunması, üretime, tarıma önem verilmesi, düşük emekli maaşını, aylıklarını desteklemek ve asgari ücreti artırmak çare olmuyor. Market ve pazar fiyatları denetlenmeli.
C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol da seçimin hayırlı olmasını diledi.
Tabii emeklilerin yaşam koşulları ile ilgili, sosyal güvenceleriyle ilgili, maaşları ile ilgili, bayram ikramiyeleriyle ilgili Genel Başkanımız sürekli kamuoyuna yeterli derecede bilgi paylaştı. Baktığınız zaman gerçekten ağır koşullar altında emeklilerimizin yaşam mücadelesi zor. Allah hepinizin yardımcısı olsun. yirmi sekiz Mayıs'ta da bir seçim var. İnşallah biz iktidar olursak emeklilerimizin sosyal haklarının ve maaşlarının düzenlenmesiyle ilgili önemli işler yapacağız.
Tüm Emekliler Derneği Elazığ Şube Başkanı Mehmet Kayabaş, derneğin amacından bahsetti.
Emeklilerimize ve birinci derece yakınlarına resmi kurum ve kuruluşlarda, özel hastanelerde, alışveriş merkezlerinde, düğün salonlarında katkı sağlamaktayız. Bunlardan indirim yapmaktayız. Yapmış olduğumuz anlaşmalarla indirim yapılmaktadır. Emeklilere ve dar gelirlere konut yapılmasında talepte bulunduk. Türkiye genelinde ilk defa iki bin on altı yılında Elazığ'da Çaydaçıra'da konut başladı. Ondan sonra da Türkiye geneline açıldı. yedinci sekizinci ayda tekrar bir kura çekimi olacaktır. Bundan dolayı da emeklilerimize bilhassa haber vereceğiz.